Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün orijinal Dubai çikolatası yiyeceğiz.
Nerede olduğumuzu da söyle. Hacı Şerif'teyiz.
Neresi?
Hacı Şerif.
Hacı Şerif, İzmir. Hacı Şerif, aa.
Deniz.
Hacı Şerif bana İzmir'i andırıyor.
Ha.
Baba ben şu kağıdı alayım derken çikolata da şey oldu. Neyse. Ben hepsini yerim. Bakalım üstü renkli mi? Çok merak ediyorum. İ, i, i.
Göster kameraya.
Ama karesi de yok. Yani hani şöyle.
Ama hepsini öyle açmasaydın keşke. Tekrar içine koyarız.
Neyse ben yerim. Ama baba kare şeyi yok, üstü renkli bile değil.
Evet, kalıp şeklinde yapmışlar. Hadi bakalım.
Niye?
Evet. Kıtırtısı iyi.
Hı hı.
Devam.
Hmm.
Nasıl?
Güzel.
on üzerinden
On.
<laughs> on mu?
Hı hı.
<laughs>
Hı hı.
Biraz daha iyi koyalım, evde devam ederiz. Olur mu?
Hı hı. Hı
Yeter mi?
hı.
Yeter, evde yemek yiyemeyeceksin. Hadi.
Birazcık daha.
Hadi.
Daha yeni başladım.
Almış tane kahve. Afiyet olsun efendim.
Yeter mi?
Hı hı.
Tamam. Kolay gelsin.
Bence yeter.
Hı. Yok artık.
Evet, kapanış konuşmanı yap.
Hı. Geçiyorum. Birkaç ısırık aldıktan sonra böyle hmm, tam şey oluyor.
Ne oluyor?
Hmm, daha da çok yesin geliyor.
Değil mi?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de aç butonuna tıklamayı unutmayın. Tıkladıysanız cansınız. Bir de hmm, neydi bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.